Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ada ve bugün sizlerle çok eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Ama bu gerçekten eğlenceli olacak. Gerçekten yani. Arkadaşlar diyerek olmaz, göstereceğim. Arkadaşım şu an o da arkadaşım ne yapıyor bilmiyorum. Ama yanında Poyraz var. İlla bir sefer karşılaşırız diye düşünüyorum.
Evet, arkadaşın ne yapıyor?
Evet.
Ben şu anda hani yerlere gittim, seni bulamıyorum ama arkadaşın ne yapıyor?
Blok. Evet bakın arkadaşlar. Çimen kazıyoruz ama ne çıktı mesela? Taş çıktı ve şimdi de kol çıktı. Neden bu kadar gereksiz şeyler çıkıyor? Daha hızlı şeylerin çıkması gerek. Mesela yemek de değil. Aa, su çıktı. Mesela neden koruma gibi şeyler çıkartmıyorsun?
Ha, elmas çıktı.
Evet bana iki koruma çıktı şimdi. O obsidyen. İyi iyi tamam. Arkadaşlar bu arada ölmemeye çok dikkat edeceğim. Büyük ihtimalle zombi gelince falan sabah yapacağız. Çünkü
Sabah yapma diyen sendin ama.
evet ama o bir önceki deneyişimizdeydi ya abi. Yani şu an onu hatırlatmana gerek yok değil mi yani? <laughs> Yani
Bence gerek var.
tamam. Ben de
Çünkü ben sabah yapınca bana kızıyordun. Ama şimdi sen sabah yapıyorsun.
tamam.
Biraz saçma bir şey.
Arkadaşlar bu videoyu daha önceden denedik, bu yüzden öyle. Ama arkadaşlar ben o zaman şunu bilmiyordum ki 1.12.2 versiyonunda Keep Inventory True'nun olmadığını, ben ölürsek yine eşyalarımızla doğabileceğimizi sanıyordum. Bu akıllı oyun beni yani şaşırttı. Oğlum 12'de neden 1.12.2'de neden Keep Inventory yok? Hayır, zamanı sabah yapma var. Rain'i durdurma var, yağmuru. Oğlum en saçma command bile var. Neden şey yok yani? Keep Inventory. Minecraft sen 1.12.2 versiyonunda bunu akıl edemedin mi? Sen nasıl birisisin ya? Sen nasıl birisisin ya? Akşam oluyor bu arada. Ben sabah yapıyorum.
Yapma.
Evet.
Oğlum hilesiz yapalım ya. Bir kere daha ya.
Ölmek istemiyorum, tamam mı?
Hilesiz oynayalım.
Ölmek istemiyorum.
Güzel olur. Öyle bana ne?
Evet.
Yeniden başlarsın. Çok mu zor?
Ne?
Aa!
Harita! Dur seni bulacağım. Harita.
Aa, iki tane bedroom var.
Sen neden bu kadar şanslısın sana anlamıyorum. Sen anlam veremiyorum. Sen neden bu kadar şanslısın?
Bir de oyunu bitirmek için hani portal bloğu var ya, ondan çıktı.
Harita. Oo, lan harita değilmiş lan bu. Ben ne yapıyorum? Bana bir kürek verin abi şu çimenleri. Dünya, aa elmas çıktı. Aslında elmas CF.
Ya da bitki kır. Hani daha basit ya ve daha çabuk ya bitki kırmak. Bence en mantıklısı o.
Bitki kırayım ama bitki çimen gibi her yerde değil. Mesela sen bir bitkisin değil mi? Senden havuç çıkıyor. Sen de bitkisin. Senden ok.
Her yerde değil ama yani her üç blokta yani. Ve o da nadir değil yani.
O kürek sonunda ama tahta kürek. Ama yine de kürek. Kürek mi kürek yani.
Hayır lan şey kır bence. Bitki. Elmas küreğin yoksa bence bitki kır.
Toprak kırmak çok mantıklı. Oo.
Çok mantıklı, çok yavaş.
PvP atalım mı eşyalarımızı topladıktan sonra? Bende çok sürpriz bir şey var.
İstersen.
Tamam atalım o zaman. Oğlum yalnız bir şey diyeceğim sana. Gerçekten bir şey diyeceğim.
De.
Ya da diyeceğim şeyden vazgeçtim. İlk çok mantıklı bir şey olduğunu düşünüyordum. Sonra oğlum bunun nesi mantıklı dedim. Bu yüzden demeyeceğim. Oh, yes, elmas kask çıktı. Kesinlikle ölmememi sağlıyor çünkü.
Benim kaskım demir bile değil, ballı.
Oğlum tam da senin her şeyin elmastır kask dışında.
Hayır.
Neyin elmas abi? Senin illa bir şeyin elmas. Neyin elmas?
Pantolonum ve ayakkabım.
Aa elmas kılıç.
Kılıcım değil. Demir kazma.
Bu arada arkadaşlar şu an burada toprak varken taş kazmanın hiçbir alemi yok. Çünkü gerçekten aynı şeyler, yani aynı şeyler demeyeyim de iyi bir şey çıkma olasılığı aynı yani.
Taş kazma ne alaka? Demir kazma çıkardım.
Ben taş mı dedim?
Evet.
Ha tamam o zaman.
Aa, taş kazma da çıkardım.
Oo tamam, ben de elmas kazma çıkardım abi.
O elmas kazma çıkardıysan %100 PvP kazanırsın. Çünkü elmas kazma var yani.
2 tane çıkardım ama sen benim yanıma gelemeyeceksin.
En önemli.
Çünkü sen beni bulamayacaksın. Ha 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 ha.
Hayır, birbirimize yanınıza TP olacağız. Savaş başladığında. Yani seni bulamayacağımdan pek.
Savaş mı başlayacak lan? Ben bunu neden fark ediyorum videoyu yapan kişi ben olmama rağmen?
Fikri sen buldun ya PvP atalım diye.
Evet öyle bir şey buldum ama benim bulduğum fikirde sen beni yakalayacaktın. Şu an ayrı ayrı geziyoruz.
Hayır.
Hayır, bildiğin birbirimize ışınlayacağız, sonra savaşacağız.
Tamam, hazırım deyince bak. Şöyle bir şey yapalım mı? 10 dakika tutuyorum. 10 dakikada abi bak, 10 dakikada sana istediğin eşyayı bulma hakkı sunuyorum. 10 dakika var, hadi 12 dakika başladı abi.
Tamam.
Aynı şekilde benim de 12 dakikam var bu arada. Büyük ihtimalle içimden geçeceğim ama yine de eğer
Abi sen bittin. Abi sen bittin. Abi sen bittin.
ne çıkardın da ben bittim lan. Sen beni nasıl bitirdin?
Abi sen bittin. Oyunun en çok hasar yapan şey çıkardım.
Oğlum mızrak mı çıkardın? Neden bunu bu kadar abartıyorsun?
Mızrak değil, mızraktan 10 kat daha fazla hasar yapıyor bu şey.
Oğlum söyle.
Oğlum sen...
Söyle lan.
Hayır söylemeyeceğim.
Bu arada şu an her şeyim elmas, bir tek şeyim hariç. Göğüslüğüm.
Oğlum sen bittin oğlum oğlum oğlum. Sen öldün oğlum.
Oğlum
Yes!
2000 kere öldün diyecek.
Yeah! Elmas kas, elmas kas.
Bir şey söyleyeceğim. 2 saattir öldün diyeceğine eşyanın adını söylesen daha mantıklı olmaz mı sence yani?
Elmas elmas.
Sana söylüyorum.
Hayır, o zaman ne? O zaman hazırlanabilirsin eşyaya.
Söyle abi, bir şey olmaz ya. Benim de bir bak. Benim de çok efso bir...
Söylemeyeceğim, görürsün savaşta.
TNT mi lan? TNT mi çıkardın?
TNT'den de fazla hasar yapıyor bu.
Ha o zaman.
Yes! Yes! Sen bittin. Sen bittin oğlum. Sen bittin.
Oğlum bak. Bittiğimi anladık.
Oğlum.
Beni harca...
Ya abi ne çıktığına inanamazsın bile.
Tamam, inanamam işte. Bu yüzden bana söylersen daha güzel olmaz mı sence hani?
Hayır. Bilmezsen daha güzel olur. Ha bir de ben oyunu bitirdim.
Oğlum zaten
Bunu da bitti. Dragon yumurtası.
10 dakikamız kaldı la.
Yani teknik olarak ben bu Dragon öldü.
Hay 10 dakikamız kaldı. Zaten 10 dakika sonra savaşacağız abi. Ne yani? Ne abi?
Sen 5 dakika önce 10 dakika, 10 dakikamız kalmamış mıydı?
Söyle. Ne?
5 dakika önce 10 dakikamız kalmamış mıydı? Sen 5 dakika önce başlattın ya 10 dakika zamanı.
Yok, 12 dakika tutmuştum. Demek ki 2 dakika geçmiş. Ayrıca sana bana çok efso bir şey çıktı desem ne yapacağım ama söylemeyeceğim.
Neden?
Ben de senin gibi neden söyleyeyim ki yani? Tamam, artık çok lezzetli bir etim var. Bugün de et yedim bu arada demişken. Ne şans değil mi? Bakın gerçek hayatta biftek yiyorum. Oyunda da biftek yiyorum. Bu deja yok, çok alakasız bir şey söyledim.
<laughs> Dejavu ne alaka?
Bu dejavu ne alaka <laughs> gerçekten? O elmas buldum ama bir tane elmas ne işime yarayacak <laughs> yani.
Süreyi azalt oğlum 5 dakika bence.
Oğlum 7 dakika kaldı. Rahat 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 abi.
Abi ama korkuyorum gerçekten iyi bir şey bulacaksın diye.
Oğlum ben zaten korkmuyorum abi. Sana en fazla ne çıkabilir ki yani? En fazla ne çıkabilir?
En fazla 7 tane ölmeme totemi çıkabilir. Ben de kesinlikle 7 tane ölmeme totemi yok, merak etme. Merak etme. 7 tane ölmeme totemi yok bende, merak etme.
Aynen. Yoktur değil mi? Yok yani. <laughs> Yok, nasıl olacak ki? Nasıl olsa çimen bloğu kırınca çimen çıkıyor yani.
Ya yok aynen. %100 yok.
Nasıl olsa çimen... Oho tamam. Bununla senden tüyerim abi ben. Neyse devam.
Oğlum benim taktiklerimi yenebileceğini mi zannediyorsun?
O senin taktiklerin başlayacağım yani. Senin taktiğin ne olabilir oğlum yani?
Taktiğim full netherite, büyülü netherite insana tek atabilecek bir taktik. Yani bu taktiği durdurmadığın sürece hayatta kalma ihtimalin sıfır.
Bir dakika, sana netherite kılıç mı çıktı diyeceğim.
Ölmeme totemi yok. Bu taktik işe yaramazsa, işe yaramadığı halde, yani işe yaramaması lazım. Tek hayatta kalması lazım.
Tamam abi, çok hızlı
Ya da ölmeme totemi olması lazım.
çok hızlı bitirme.
Ya da yanlış yapman lazım, ölmeme totemi olması lazım sende. Yoksa öldün. Ne büyülü netherite insanları bile öldüren bir şey bu.
Oğlum ya böyle ben... Aa, bu arada elmas kürek çıktı. Son 6 dakikamızda elmas küreğim var sonunda.
Aa, kalkandan çıktı. Kalkan diyorum. Şey çıktı, uçabiliyorum artık.
Ya bence abi çok hızlı öldürme ya böyle.
Uçma şey çıktı. Uçma şey çıktı.
Tamam böyle sakin sakin oynayalım ya böyle.
Kalkan
Hızlıca öldürmeye gerek yok yani, acelemiz yok nasıl olsa.
nasıl olsa.
Nasıl olsa yok yani, sen beni öldürmezsen de ben seni öldürmem zaten yani. Bu arada elmas bloğu çıkardım ama eşya yapmak kutum yok.
Hadi uyu. Uyu.
Yatağım var mı uyuyayım? Yani yatağım var mı sence?
Çıkartsaydım bana ne?
Tamam, uyuyamıyorum.
Yemek.
Tamam, benim aklıma uyumaktan daha iyi bir fikir geldi.
Of neymiş? Ya hile yap bak, uyumaktan daha iyi bir fikir bence de.
Aa, ne olacak ki? Oyun bizi banlamayacak herhalde bu arada, gerçekten banlamayacak.
Ne?
<laughs>
Banlayacak zannediyorum. Banlamıyor muydu oyun seni?
Evet oğlum, bu yüzden hayatım boyunca hile yap oyunda. Hiç hakkınla yenme bu yüzden, tamam mı?
Aha, aynen.
Hile yapmak acayip iyi bir şey. Bunu sakın aklından çıkarma. Sana bir baba olarak söylüyorum.
Ne? Aa, Creeper patladı arkamda, şaka gibi.
Tamam abi, acaba oyundan rica edeceğim bu arada. Tahta çıktı. Oyun senden minnettarım. Oyun sen minnettarıma tahta çıkardın ya, sana ne diyeyim. Aslında son 4 dakikamız kaldı pek. Eşya yapma kutusu yapamayacağıma benziyor. Ama 4 tahta alırsam abi eşya yapma kutusu, tamam mı? Ya da direkten eşya yapma kutusu çıksın, fark etmez. Ama bir türlü eşya yapma kutusu almam gerek. Çünkü o zaman full elmas set oluyorum. Hadi abi hızlı hızlı hızlı. Kim vuruyor lan? Adam mısın lan sen? Aslında adamsın, tamam. Adamsın abi, adamsın sen, adamsın, adamsın. Pardon, sana yanlış söyledim. Sen adam falan. Kim vuruyor lan? İki iskelet. Lan öl oğlum, öl lan. Abi ölmek istemiyorum. Abi ben Weather'ı clear yapma kodunu unuttum da lütfen yapar mısın? Ben neden farklı bir şey diye hatırlıyordum. 1.12 versiyonda ben farklı bir kod yazıyordum. Down clear gibi bir şey yazıyordum. Kesinlikle doğru. <laughs>
Clear mi yazıyorum?
Garanti doğru. Garanti.
Garanti aynen.
Bu arada kırdıklarımdan tahta çıktı mı diye bakıyorum ama çıkmamış ve bomba haberi açıklıyorum.
10 gün iade garanti.
2 dakikamız kaldı ve anca demir göğüslük bulabildim ve elmas göğüslük yapabilirim şu an eşya yapmak kutum olsaydı. Bu yüzden oyun senden...
Onların bayağı eşyam varsa. Oo! 8. ölmeme totemimi aldım. Sen bittin oğlum.
Oğlum sen nasıl bu kadar ölmeme totemi falan hani yani?
Bilmem.
Bal mı seninki anlamadım.
Gerçekten var.
Oo, ben yok sanıyordum.
Aa, oo.
Nasıl olsa 8 ölmeme totemim var. Bir eşya yapma masanda yoktur yani.
Aha.
Ve abi gerçekten mi diye sorgulanacak bir şey. Ama hala nedense emin değilim neden ama bir tek şeyim var yani. Yes! Yes, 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 yes. Elmas koruma, elmas koruma.
Ne çıktı?
Full elmas korumayım. Oyun seni çok seviyorum.
Aa, 9. ölmeme totemim çıktı.
Süreç doldu abi ama hazırlanmam için beklemeni emir ediyorum.
Tamam hazırlan, ben de hazırlanacağım.
Herkes hazırlansın. Bir okum var ama mermim olmadığı için çok gereksiz. <laughs> Tamam, o kadar efso bir eşyam var diyemem. Ama efso eşyam yok ama var. Şimdi İşime buradan başka ne yarayabilir? Şimdi bir göz gezdirdim de envanterime. Savaşmakta işe yarayacak çok az eşyam var. Tamam, şimdi ben bir şey bulabilir miyim hemen? Bir şey bulacağım hemen, tamam mı? Yes, tamam, buldum buldum. İstediğim şey burada. İstediğim şey burada. Çekilin gidin. Çekilin gidin. Çekilin gidin. Tamam.
Hayır lan, eşya almak yok.
Hayır, eşya almadım. Daha önce bulduğum bir eşyayı aldım.
Ha tamam gel.
Neredesin abi? Selam. Selamün aleyküm.
Selam. Aa, ölmeme totemi almış.
1.12.2 versiyon. Benim bir tane var abi. Senin 9 tane var. Bu arada 1.12.2 versiyonunda balta daha çok hasar veriyor muydu eğer ayarlı vurursam?
Bilmem.
Neyse. Ben
Tamam, ne zaman savaşacağız?
hazır mısın? Ben bir hazır olduğumu bakayım. Hazır mısın?
Aha.
Hazır mısın? Emin misin?
Aha.
3, 2, 1. Başla. Başlasana oğlum.
Tam başladı evet.
Gerçekten şu an başladın mı?
Aha.
Hayır! Abi şaka mısın? Hayır!
Abi dur laglı.
Patla lan patla oğlum, patlamıyor adam.
Lan vurmuyor.
Ne yapacaksın? <laughs>
Yok öyle oğlum, kaçmak yok.
Oğlum ben seni yakalayacağım bir yerde. Sen dur, sen dur. Buna kaçmak mı deniyor oğlum? Sen neredesin sen hani?
Yap daha şeylerin üzerindeyim, buradayım.
Ay! Lan ay!
Lan öldüm.
Aa, sen ölmeme totemi gitti. Yes. Oğlum neredesin? Kaçmak yok.
Bayağı uzağa gittim. Anan. Abi gelme. Gelme. Abi gelmesene işte ya. Lan oğlum. Gelme işte ya. Gelme oğlum, gelmeyeceğim bana ya. Lan suya girdim.
Abi yapma, kaçmak yok. Bak bir daha Ender Pearl atarsan kaçmak için diskalifiye oluyorsun. Tamam mı? Bir kere daha atarsan.
Tamam zaten atamayacağım. Tamam seni bekleyeceğim ben bir yerde. Ender Pearl'ların... Aha.
Neredesin?
Seni ben adını gördüm. Lan! Vurma oğlum. Senin ölme totemin var, ölmeme totemin. Ya yenersin sen her türlü bu maçı abi yani. Kendimi yaktım.
Kendini yaptın.
Yok yendin abi, neyse tamam.
Aa öldüm.
Tamam biliyordum abi, ben orada eğlencesine kasıyordum. TP etsen TP TP.
Tamam. Bir de 3 tane bedroom var bak.
Tamam da ne yapacak bu küçük bedrock parçaları yani.
Bir de ekstradan 3 tane obsidiyenim vardı. Ve bir tane bile ölmeme totemi kullanmadım. Ya altın elma kullandım.
Neyse arkadaşlar, bundan sonraki videoda görüşmek üzere.
Altın havucum da vardı. Gayet.
Hepinize hoşça kalın. Bay bay.